Herkese sisli bir sabahtan günaydın arkadaşlar. Bugün bir cumartesi günü, sabahın erken saati. Sis olduğu için dışarıya çıktım ve bildiğim yakındaki bu göle geldim. Burası eve çok yakın bir yerde. Çok da güzel bir yer. Ama bu gölün hemen dibinde ağaçlar vardı. Büyük ağaçlar. Bu sisle birlikte güzel görüneceğini düşünmüştüm ama o ağaçları kesmişler. Niye bilmiyorum. O yüzden şimdi gölün etrafında bir tur atacağız. Farklı bir şey bulabilir miyiz diye. Yavaş yavaş ilerliyorum bakalım. Çok sakin, dingin bir sabah. Böyle hiç ses yok. Sadece kuş sesleri. O yüzden çok çok huzurlu. Umarım bir de fotoğraf çeker. Daha da güzel hale getirebiliriz. Şimdi yürüyorum ama yürürken de böyle o kadar sessiz ki size söylediğim gibi. Bunların böyle pıt pıt düşen seslerini duyabiliyorsunuz. Sanki inceden bir yağmur yağıyormuş gibi. Sol tarafta böyle kavak ağaçlarından bir ağaçlık gördüm. Yani sisin biraz daha yoğun olduğu saatte burada olsaymışım burası daha güzel olurmuş aslında ama şimdi fena görünmüyor. Birazcık derinlik var. Ee, uzun lensle bir şeyler çıkartabilirim diye düşünüyorum. Burada rengi çok güzel olan bir ağaç var. Hemen solda. Şu ağaç. Onun bir dalı kırılmış ama biraz da çevresi kalabalık. O yüzden değerlendiremiyorum. Ama potansiyel var arkadaşlar. Sis yavaş yavaş saatle birlikte kalkmaya başlıyor. Ama yine de bir şeyler çıkartabiliyorum.
Şimdi gölün karşısına geçtim ve ilk gözüme çarpan bu çıkıntının üzerine doğru eğilmiş olan bu küçük ağaç arkadaşlar. Yani burada su birazcık kıvrım oluşturuyor hemen önde. Yansımayı eğer buraya alırsam daha güzel olur diye düşündüm. O yüzden kamerayı birazcık geriye kurdum. Bu şekilde hem ağacı yansımada buradaki boşluğa almış olduk. Biraz daha sola gitsem belki daha iyi olabilir mi acaba? Çünkü şuradaki kalabalıktan kurtarmak istiyorum. Şöyle yapsam yani bir nebze daha iyi oldu arkadaşlar. Tekrar şöyle birazcık çevirelim. Sağ alttan gelen bu kıyı ağaca doğru bir yönlendirici çizgi oluşturuyor. Arka tarafta ise sisten dolayı bir derinlik var. O yüzden arka plandan da ayırmış oluyoruz konumuzu. Bu şekilde çok çok güzel görünüyor arkadaşlar. Böyle bir fotoğraf çekeceğim. Şimdi biraz daha ilerledim. Bu sazlıkların devamındaki açıklık çok güzel bir yeri görüyor arkadaşlar. Şimdi yaklaştırmaya çalışacağım. Soldan ve sağda güzel yansımalar olan ağaç grupları var. Aslında bu ön planda kullanmak istiyorum ama fazlaca dağınık. Biraz da pis çöpler var etrafta. O yüzden bilemiyorum. Ama şuradaki ağaçların dibinde bir tane ev var. Genelde olmaz. <laughs> Olursa da böyle fotojenik olmaz. Yani çok fazla belli olmuyor. Ama onunla birlikte böyle hem soldan hem sağdan yansımaların göründüğü, kulübenin de belli belirsiz anlaşıldığı fotoğraf çekmek istiyorum. Bir kamerayı kurup bakalım. Evet, bahsettiğim görüntü bu arkadaşlar. Tabii şu an biraz daha geniş görüyorsunuz siz video ayarında olduğu için. Ee, şuradan bir yerden kırpmayı düşünüyorum. Yani sis bence tam olması gereken miktarda. Biraz daha fazla olsa ağaçların gövdesine vuran ışık belli olmuyor. Biraz az olsa bu derinlik oluşmuyor. Şu an tam ideal durumda diye düşünüyorum arkadaşlar. Ve bunu çekerken de aklıma kış mevsimi geldi arkadaşlar. Normalde kıştayız tabii ki ama kar yağdığında çok daha güzel bir görüntü oluşur ve burası nispeten ulaşılabilir bir yer. Yol çok sıkıntılı değil. Tekrar bir ziyaret daha yapacağız gibi görünüyor. Şimdilik bu fotoğrafı çekelim.
Böyle anlar manzara fotoğrafı çekerken her zaman karşımıza çıkmıyor. Genelde iyi bir şey varsa çok kısa sürüyor. Bir gün batımı, gün doğumu veya işte böyle sisin olduğu bir atmosfer. Bugün ise bir artıyor bir azalıyor. Bayağı şanslıyım. Yani güzel geçiyor. Güzel fotoğraflar çektiğimi düşünüyorum. Şimdi az önce kavak ağaçlarını çekerken demiştim biraz daha fazla sis olsa daha iyi olur diye. Tekrar oraya döneceğim. Oradan tekrar bir fotoğraf çekmeye çalışacağım. Bakalım nasıl olacak. Şimdi bu noktadan ayrılacağım arkadaşlar. Burada çekeceğim başka fotoğraf kalmadı gözüme çarpan. Ama ayrılmadan önce burada bir tane böyle sisli yolda benim bir hatıra fotoğrafım olsun istiyorum. Kamerayı böyle yolun tam ortasında kurdum. Ben de birazcık ilerleyeceğim. Gördüğünüz gibi zoom yapmış durumdayım. O sis efektini biraz daha arttırmak için son bir tane böyle fotoğraf çekineceğim. Bu fotoğrafla birlikte de videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videoda tekrar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.